Günden güne büyüyen ve gelişen Trakya Rumeli Balkan Dernekleri Federasyonu çok önemli projeler gerçekleştirmeyi amaçladığını toplumun ilgili kesimleriyle paylaşıyor. Federasyon Başkanı Nihat Efe'ye projeleriyle ilgili sorular yönelttik.
Efendim birkaç e, görüşmelerde bulundunuz C H P ile. Kültür çadırından bahsettiniz ve müzelerden. Biraz daha onu açabilir misiniz? Özellikle Atatürk'ün gezdiği yerlerde müze yapmak istediğinizi söylediniz.
Tabii ki. Şimdi biliyorsunuz Atatürk'ümüz, devletimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk, yaşadığı hayatı boyunca Tekirdağ'ı beş kez ziyaret etmiştir. Tekirdağ'da burada kaldığı yerler belli. Bunların topluma kazandırılması ve yerlerinin müze yapılması gerekir. Bizim böyle bir düşüncemiz, fikirler ve çalışmalarımız bu yönde. Bu konuda e, tabii ki bugün ziyaretlerimizin ilkini e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne yaptık. Bundan sonraki e, sırasıyla diğer siyasi partilerimizde ziyaret yapacağız. Şimdi e, bana göre Tekirdağ turizmini de ayağa kaldırır. Hem de bir bizim hemşerimiz olan, Rumelili olan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün manevi şahsiyetine karşı büyük bir onurdur şeklinde düşünüyorum. Bu şekilde ilgili birçok projemiz vardı. Sağ olsun Sayın Başkan'a da şey yaptık, kendisine e, ilettik. O da büyük bir özveriyle bizi dinledi ve büyük bu konuda gerek belediyelerde olsun, gerek Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde e, alınacak olan kararlarda e, Tekirdağ ve Trakya'mızla ilgili e, birlik beraberlik için hareket edeceğini vurguladı. Tabii ki kendilerine ve buradaki bizi te, e, temsil eden heyete çok e, teşekkür ediyoruz. Bizi misafirlik ettiler, ağırladılar. Teşekkür ederim.